Evet değerli dostlar, bir hafta aralıktan sonra tekrar programımıza başlıyoruz. Engelsiz Yolculuğun Seyir Defteri yine kaldığı yerden devam edecek konu ve konuklarımızla birlikte. Evet değerli dostlar, bugünkü konuklarımızı sizlere tanıtmadan önce bir konumuz daha vardı aslında Mustafa Topaloğlu. İstanbul trafiğinde. Trafiğin tabii ki durumlarını biliyorsunuz. İstanbul trafiği her zaman yoğun oluyor. İnşallah programımıza yetişir diye bekliyoruz. Biz yine de programımıza burada başlamak istiyoruz. Konuklarımızı ben size kısaca tanıtayım. Evet, bugün yine bizleri her zaman yalnız bırakmayan, her zaman yanımızda olan özellikle bir proje var. O projeyi de bugün burada konuşmak için yine kendisi bizi burada yalnız bırakmadı. Bu projeyle ilgili görüşlerini, önerilerini, sinema dünyasındaki becerilerini ve orada yaptığı rollerde nasıl bir rol sergilediğini, rollerin sanata ve hikayelere ne kattığını veyahut da bizim beklentilerimizin ne olduğunu onun dilinden dinleyeceğiz. Sizler de burada bizlerle birlikte bu programda konuyu dinleyip konuyla ilgili bilgi ve fikirlerinizi bizlerle paylaşırsanız bizleri de memnun etmiş olursunuz. Evet, bugünkü konuklarımız sevgili Bahar Öztan, Türk sinemasının gamzeli güzeli. Hoş geldiniz programımıza tekrardan.
Hoş bulduk diyorum. Ben artık abone oldum. Arada bir böyle pat pat geleceğim herhalde.
İnşallah yani bizim projelerimiz, programlarımız süre gelecek.
<laughs> İnşallah.
Engelsiz Yolculuğun Seyir Defteri dedik. Bizim vagonlarımız her zaman devam edecek. Ne zamanki hedefe ulaşacak, o zaman hedeften sonra da yeni hedefler belirleyeceğiz. Yeni hedeflerle, yeni güzelliklerle yine biz dinleyicilerimizle birlikte programımızı devam ettireceğiz.
Bence çığ, çığ gibi büyüyeceğiz gibi geliyor bana.
Evet, biz de öyle istiyoruz.
Yani aynen öyle.
İnşallah bu enerjiyi bize verdiniz.
Öyle olacak da. Çünkü aynen o pozitif düşünceyle insanın yapamayacağı bir şey yoktur diyorum ben.
Evet, ben de aynen öyle düşünüyorum ve o yüzden buradayız zaten, öyle değil mi?
Aynen, aynen. O yüzden her zaman buradayız, seninle birlikteyiz, hep beraberiz. Yani bazen mesela işte bazı arkadaşlar ya şu arkadaşında ne buluyorsun sürekli yanında sana hiçbir şey vermiyor. Halbuki o yani bana o kadar çok şey veriyor ki hiçbir şey yapmasa da maddi manevi o yanımda durması, nefes alması o bana bir güç veriyor.
Evet.
İşte bu böyle bir şey. Yani hani birbirimizin yanında durdukça güç vereceğiz ve güçleneceğiz, daha çok şeyler yapacağız diye düşünüyorum.
Aslında dostluğun, gerçek dostluğun gereği de bu olsa gerek. Kalpten ve yaptığın güzellikleri birlikte paylaşmakla oluşan dostluklar, öyle değil mi?
Aynen, aynen.
E, İkinci konuğumuz aynı şekilde dostluğumuz o şekilde başladı Alaaddin Bey'le de, Alaattin Bozyurt.
Evet.
Ordu'da engelli bir kardeşimizin yazdığı hikayeler tiyatro gösterileriyle Ordu halkında büyük beğeni kazanmış. Bu hikayeleri arkadaşımız senaryolaştırılmış, şekle getirmiş ve bu senaryoları dizi veya belgesel dizi niteliğinde biraz farklı bir şey. Yani dizi de değil, belgesel de değil ama belgesel karışımı dizi şekline getirmeye çalışıyor kardeşimiz.
Hı hı.
Evet Alaaddin Bey, Alaattin Bozyurt, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kısaca sizin de bu programla ilgili düşüncelerinizi alalım ve kendinizi de kısa bir tanıtmanızı alalım.
Tabii ki de öncelikle programımızı zaten de uzun süre takip etmekteyim. Siz de zaten dostluğumuz her ne kadar yeni başlasa da bir sene yaklaşık buldu. Siz ve sizin camianızda herkesin yanında olduğumu şimdiden herkese belirtmek isterim. Umarım seyirci kitleniz her tarafa yayılır ki zaten sizinle yapmış olduğumuz şahsi sohbetlerde çeşitli illerden, hatta çeşitli ülkelerden de sizi aradığınızı söylemiştiniz. Sesiniz çok yere gidiyor, birçok yere daha gideceğine de inanıyorum şimdiden.
Evet, İnşallah bu arada bizi Ordu'dan da dinliyorlar, oradaki dostlar da dinliyor. Ayrıca diğer illerden, hatta ülkelerden bile dinleyenler var.
Dinleniyorsunuz, evet.
Geçen hafta zaten bizi Azerbaycan'dan dinleyen bir kardeşimiz aramıştı. Dışarıda çıktığımızda programı kutladı. Gerçekten güzel program dedi. Bir de şunu bahsedeyim.
Hı hı.
Geçen programımızda bizi Karabük'ten dinleyen bir aile. Ve bu ailenin bir otistik çocukları varmış 3 yaşında.
Evet. Hı hı.
Program sonrası beni sosyal medyadan, Face'ten eklemiş. Ekledikten sonra bu 2 gün içerisinde oluyor bu aranın.
Öyle mi?
Otistik çocuğunun 3 yaşında teşhis konulmuş.
Hı hı.
Cerrahpaşa'da illaki görülmesi gerektiğini söylüyorlar. Ben de kendim orada çalışıyorum.
Hı.
Aynı şekilde programın verdiği bize pozitif enerjiyi görüyor, biliyor musunuz?
Biliyorum.
Ve oradan oraya geliyorlar.
Ya.
2 gün içerisinde çocuklarını getiriyorlar. Ben de gördüm kendilerini. Gerçekten çok güzel bir çocuk.
Evet.
Biraz derecesi düşük zannedersem otistik olarak da belki düzelme ihtimali daha da yüksek.
Evet. Evet.
Böyle faydalı olmak ne kadar güzel. Yani bir programın bir kişiye faydası bile olsa gerçekten çok insana huzur veriyor, duygulandırıyor insanı.
Hı.
Ailesinin giderken teşekkür etmesi.
Evet.
Ha, programların ve sosyal medyanın buradaki faydası da bu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aynı şekilde ben Alaaddin Bey'in bahsettiği bu projeden de eğer dizi olarak çevrilirse, dizi olarak insanların karşısına gelirse birçok engellinin hayattaki gerçek sorunlarını ekranlara taşıyıp bunları uzun vadeli bir senaryo şeklinde, dizi şeklinde göstermeleri gerçekten güzel olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir günlük bir hayat değil engellinin yaşadığı hayat. Bir paylaşmak istiyor onlar, hayatı paylaşmak.
Gene onlar da insan olduğu için bir ömür boyu bir yaşamları var yani.
Evet. Evet, sadece bir günden değil, haftanın bir günü değil, haftanın 2 günü değil.
Kesinlikle. Tabii.
Her zaman bu hayatı yaşamak ve paylaşmak istiyorlar.
Aynen. Aynen. Ya bence ben çok hoşuma gitti.
Şimdi
Biraz anlattı bana yayına girmeden evvel.
Gayet güzel. Hani tabii ki bu çok güzel çekilmesi gereken bir çok hassas bir konu.
Evet.
Yani yönetmenlik yapacak olan arkadaşın, siz yapacağım dediniz, bilmiyorum tabii. Ya o çok önemli bence.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani yönetmen zaten burada hikaye tamam, okey tabii ki.
Hı hı.
Ama yönetmenimiz de işte bunu çok güzel çekilip değerlenebilirse eğer ve uzun soluklu olmasını isterim ben böyle bir şeyin.
Kesinlikle, evet.
Yani hani 3 tane 5 tane değil de uzun soluklu olması neden olmasın?
Hı hı.
Çünkü bir sürü diziler var hani böyle çünkü bu uzun soluklu olacak bir dizi bu. Yani öyle bir proje bu.
Kesinlikle, evet.
Belgesel niteliğinde zaten.
Aynen ama belgesel olup da böyle insanlar hani sıkacak şekilde değil de sıkmayacak güncel yaşamda onların yapması gerekenler ya da işte insanlara vereceğimiz ders, yani engelsiz olan vatandaşlarımız da izleyecek, buna
Şimdi
Evet.
diyecek yani biz böyle davranmalıyız, böyle olması gerekiyormuş. Geçen programda da konuşmuştuk hatırlarsan senle.
Evet. Hı hı.
Hani bazı insanlar hakikaten nasıl davranacağını bilmiyor. Mesela ben Amerika'daydım. 3 yaşında çocuğu ki orada çocuğuyla beraber parkta oturuyor. Çocuk bir şeyi annesiyle münakaşa etti. Ağzındaki cikleti aldı yere attı. Annesi alacaksın diyor ona. Almayacağım diyor. Alacaksın diyor. Onu aldırana kadar uğraştı.
aile psikolojisi, evet.
Onlar kendi evlerindeki temizliğe o kadar dikkat etmiyorlar ama sokaklarına o kadar çok dikkat ediyorlar ki temiz kalmasına.
Evet.
70 yaşındaki bir kadın sokakta giderken bir tane böyle bir kağıt görsün, eğilir alır onu çöpe atar. Belki evinde 3 gün sonra alıyordur ama sokaklarına çok dikkat ediyorlar, çok temiz. Yani ağaç yaşken öğreniliyor. Biz de bugüne kadar hani ancak böyle şeyler yaparak belki halkımızı aydınlatabileceğiz.
Hı hı.
Onlara örnek olabileceğiz.
Yani sokaktaki çöpü kaldırmak bile bir engeli ortadan kaldırmak olduğuna göre insanların gerçekten hayatta o kadar çok engeller var ki karşısında.
Yani kesinlikle.
Beden ve fizikte olan engel bunun yanında hiç kalır gibi geliyor bana.
Şimdi engel demiş olduğunuz şey en başta empatili, hani empatiyle insanlara yaklaşmak lazım.
Yani. Hı hı.
Mesela biz çok uzun süreden beri araştırmalar yapıyoruz. Gerekli yurt içi araştırmalarımız, gerekli yurt dışı araştırmalarımız, birçok ülke ve birçok şehri araştırmalar yaptık. Bizim ilk hedefimiz tiyatroya bir başlangıç yapmak istiyorduk ama sorunların ve sıkıntıların az önce Müslüm Bey'in de bahsettiği gibi birer gösterimle hallolamayacağını fark ettik. Bu sefer bunu belgesele çevirdik ama belgeselin de yetersiz olacağını kanaat verdik. Neden? Mesela biz atıyorum ki görme engelli bir kişiyi konuyu işleyeceksek süremiz 90 dakika, 90 dakikanın artısı yok. Ve biz 90 dakika içerisinde bir görme engellinin en fazla sıkıntılarını anlatabiliriz. Ama bu insan yaşıyor, nefes alıyor, hayat oluyor. Hayatta yani yaşamın içerisinde sokağa çıkıyor, eve giriyor, evlilik süreci yaşıyor, ağlıyor, gülüyor.
Bütün zorluklarını görmek 90 dakikanın yetmeyeceğini fark ettik. Biz de nasıl bir ilk yapabiliriz diye düşündük ve bir belgeseli dizi film formatı haline getirmeye karar verdik. Biz şimdi az önceki görme engelliyi 90 dakika değil de 4 bölüm üzerinden 360 dakika anlatıyoruz.
Yani evet, öyle de olabilir, şu da olabilir. Yani hani bir bölümde bir tanesinin hikayesi olmuş olabilir. Eğer bitiyorsa bir bölümde bir tanesinin hikayesi bitebilir.
Hı hı.
Ama yani ara ne bileyim ondan sonra duyma engelliği çekersiniz. Ondan sonra ne bileyim yürüme engelli olur, o olur, bu olur. Aralarda tekrar dönüp de gene görme engellinin bir konusu olabilir.
Tabii.
Yani hani bu bitmez bence.
Kesinlikle. Şimdi mesela biz tabii.
Çünkü çok değişik hayat yaşamları, tarzları falan var diye düşünüyorum.
Aynen. Hı hı. Mesela buradan Ordu Valiliğine, Isparta Valiliğine gerçekten teşekkürlerimizi bildiririm. Sağ olsunlar, bizlerden yana oldular. Her türlü bize yardımcı oldular. Atıyorum biz Ordu'da ve Isparta'da yapacağımız çekimlerde keza diğer valilerimiz de büyük ilgi gösterdiler. Şu an birçok ilde de anlaşmalarımız var. Valilerin cevaplarını bekliyoruz ve cevaplar hep olumlu geliyor. Biz atıyorum ki Isparta'ya ya da Ordu'ya gittiğimizde sadece engellinin kendisini ya da o sorunu anlatmayacağız. O şehrin hem tanıtımını yapacağız hem de yanı sıra o şehirde yaşayan bütün engelliler, o şehre yapılan engelli hakları üzerine düzenlemeler, o şehrin engeller üzerine yapılan çalışmalar, onların rahatlatması için yapılan çalışmalar, keza arada unutulmuş, gözlerden kaçan, fark edilmeyen engellere sıkıntı olacak olan şehrin yapısı ya da köylerin yapısıyla ilgili komedi mizah halinde sorunlar da budur diyebileceğimiz bir proje. Hani bir hafta yerine birkaç hafta, yani birkaç bölümde anlatmak hem ili hem ilçeyi hem engelliyi hem de engel konusunu komple paket haline getiriyoruz.
Kesinlikle. Tabii tabii. Hı hı.
Bir bölüm yerine 3 bölüm, 4 bölüm ve izlenebilir şekilde, yani süre gelen, arkası yarın, merakla beklenilen bir şekilde final sahnelerimiz mesela bir sonraki bölümü kesinlikle heyecan içerisinde bekletecek şekilde tasarlandı ve yazıldı.
Bu arada Alaattin Bey, telefon numaralarımızı da vereceğiz ama bir telefonumuz var. Alalım önce. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Abi merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz programımıza. Kiminle görüşüyoruz efendim?
Hoş bulduk. Ben Mehmet abi.
Mehmet.
Evet, Mehmet Sayar.
Mehmet Sayar. Buyurun Mehmet Bey.
Konuya biraz Fransız kaldım ama böyle engelliler üzerine bir çalışmadan bahsediyorsunuz sanırım.
Evet.
Yani güzel şeylerden bahsediyorsunuz. Böyle şeyleri radyoda duymak çok güzel.
Hı-hı.
Teşekkür ederiz efendim.
Yani ayrıyeten ben teşekkürlerimi sunmak için aradım.
Sağ olun.
Siz
Duyarlılığınızdan dolayı. Bahar Hanım bir şey soracak size galiba.
engelli misiniz yoksa engelli yakını falan mısınız?
Buyurun. Yok hayır, ben engelli de değilim çok şükür.
Değil.
Yakın da değilim çok.
Süper. Evet, süper ama duyarlısınız.
Sağduyulu.
Bu demektir ki bu proje çok iyi olacak.
Evet.
Demek ki bak herkes destek verecek, ilgisini çekiyor.
Bahar Hanım,
Ben size teşekkür ediyorum aradığınız için.
Bahar Hanım çok yerden büyük tepkiler mesela
Ben çok teşekkür ediyorum. Bu radyo programlarında genelde böyle boş şeylerden bahsedilir.
Evet.
Ne bileyim,
Evet.
Hı hı.
kitap satarlar, dergi satarlar vesaire.
Hı.
Ama yani veya boş konuşurlar. Yani böyle dolu dolu şeylerin konuşulması çok hoşuma gitti. Yani Medya FM'e de yakışır bir şey böyle şeylerin konuşulması.
Teşekkür ediyoruz bu konuda duyarlılığınız için. Gerçekten insanların bazı anlayacağı dilleri farklı şekilde anlatacağımız bir program bu. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Sadece bir ajitasyon programı olmadığını anlatmak istiyoruz. Biz de bu gerekli olmadığını görüşündeyiz.
Evet.
Yapılan güzellikleri sunmak istiyoruz. Arada da böyle değerli konuklarımızı, sanatçılarımızı bu işe adapte etmeye çalışıyoruz. Onlarla birlikte hayatı paylaşmak, onların yanında yer almak, onlar da bizim yanımızda yer alması açısından güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda da sizlerin böyle telefonla olsun, mesajlarla olsun veyahut da gönülden olsun destekleri de tabii ki bizleri daha da bir bu yönde teşvik eden unsurlar oluyor.
Evet. Ben yayınınızda başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun aradığınız için. Sağ olun.
Kolay gelsin. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. İyi akşamlar. Evet, dinleyicilerimiz programa hatta kendisi biraz Fransız kalıyorum dedi ama gerçekten Fransız kalan böyleyse demek ki konularla ilgilenen insanların da duyarlılığı ne kadar güzel şeyler olur, değil mi?
Fransız olacak.
Süper yani çünkü genelde hani dediği gibi radyolarda hep böyle hani birazcık geyik muhabbeti ya da bir şey satma, bir şey etme.
Evet.
Ama gerçekten demek ki doğru şeyler yapıyoruz Müslüm.
Evet, bu arada biz telefonumuzu da vermedik.
Kesinlikle. Yani yapıyorsun diyeyim ben sana. <laughs> Evet.
Evet. Bir telefonumuz daha var, alalım isterseniz.
Tamam alalım.
Alo.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun efendim.
Ben de size bir şey sorarım.
Buyurun efendim.
Şimdi ben engelliyim. Ben 14 sene yatalağım da hala benim akülü arabam yok.
Yatalak akülü araba istiyorsunuz.
Mesela ben rapor şey aldım da şimdi ya sana göre yoktur diyorlar.
Evet.
Araba bir de sana bir şey söyleyeyim. Ben şimdi doktorların Tarafı ameliyat oldum da doktorların yüzünden ben yatalak kaldım.
Doktorların yüzünden yatarak oldunuz. Ama doktorlar da sizi belki iyileştirmek için çaba sarf ettiler ama bazen insanların oluyor bazen böyle şeyler.
Evet.
Siz kafanıza fazla takmayın. Var olduğunuz gibi hayatı paylaşmaya.
Hayır ben yani doktor oldum da doktor dedi ben doktorda önce yürümedim. Allah şahittir.
Hı hı.
Ondan sonra doktor ameliyat dedi. Bana dedi fizik tedavisine git, fizik tedavisini yap. Fizik tedavisine gittim, beni dışarı attılar, tedavimi yapmadılar.
Evet. Peki siz şimdi akülü araç istiyorsunuz. Müracaat ettiniz mi herhangi bir yere? Kaymakamlığa, engelli kuruluşlarına veyahut da belediye.
Şeye vurdum ben karşıya biriyle telefon ettim. Dediler sana göre yok, ben de biraz şişiyorum, kiloluyum.
Heh, kilolu herhalde öyle diyecek.
Ondan sonra bir de bu tarafta Sarıgaz'a bağlı oraya başvurdum.
Özel araç.
Bize de sana göre yok dediler.
Şimdi size göre özel araçlar tertip ediliyor. Tabii tertibatlar var onlara göre. Onlarla ilgili çalışmalar da var. Araç yapan şirketler yeni yeni araçlar getiriyorlar, ortaya çıkarıyorlar. Sizin gibi engellerimiz de veyahut da ihtiyacı olan sahipleri de böyle programlar aracılığıyla ararlarsa, kendilerini ifade edebilirlerse o araçları yapan kişiler de öğrenir.
Sıkıntının nerede olduğunu
Ona göre yeni bir proje çizerler ve o şekilde araç da temin edilebilir.
Öyledir de bir de benim şimdi tedavim yani iyi, her zaman tedavi gerekir benim. Benim tedavim de Çapa'da ben tedavi oldum, ameliyat oldum, kelepçe vurdular.
Evet.
Şimdi benim doktorum özel yere çıkmış. Şimdi her fıtık var bende. Bir de ameliyatım yeri midem ameliyat olmam lazım. Şimdi 3 sene de gidip geliyorum, para bende istiyor. O parayı da karşılamıyorum.
Ama siz şimdi önce kiloluyum dediniz, bir de fıtık var dediniz. Önce kilodan kurtulmanız gerekir.
Önce yok kilom şiş yani benim kilom gitti de kilom gitti, şişim çok.
Anladım.
Vücudum su alıyor yani demek istedim de tedavi gerekir.
Peki.
Ondan sonra bu ikinci ameliyat oldum ben yani bir doktor omurilikte ameliyat oldum da.
Peki bizden istediğiniz nedir? Şimdi programımız aracılığıyla neyi duyurmamızı istiyorsunuz?
Vallahi ben onu önce onu diyorum yani diyorum Çapa'ya gitmem imkanım yok o parayı vermeye ve ameliyat parasını.
Hı?
Bir de akül arabasını istiyorum. Hani doktora gidip geliyorum, araba gerekir. Her zaman tabi olmam lazım da yani bir hastane hayırsevenler yani ben diyorum ki benim tedavimi yani karşılıyorsa yapabilirse iyi olur yani ben onu demek istiyorum.
Anladım.
Benim daha sancılarım
İnşallah.
sen buradan duyurursun.
var, duramıyorum.
İnşallah biz de buradan duyururuz.
Tabii duyurursun.
Siz program bitiminde telefonunuzu bırakın Medya FM'e, stüdyoya.
Aynen.
Telefonunuzu bırakın. Biz de sizlerle birlikte haberleşiriz.
Ya
Rica ederim yani bana yardımcı olun yani ben çok sevinirim.
Peki.
Allah razı olsun size.
Peki.
Bu programı açan kişiler yeri cennet olsun.
İnşallah cümlemizden.
Siz de bizim gibi kişilere bakıyorsunuz.
Sağ olun. Allah razı olsun sizden de.
Ha.
Sağ olun. İnşallah sizin de sorunlarınızı halletmeye çalışacağız. Siz
evet.
İnşallah sonra beni arayın, ben telefonu vereyim.
telefonunuzu bırakın. Peki. Peki.
Ha.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun programımıza katıldınız.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Evet, sorunlar bitmez. Aslında sorun burada kendi engeline dikkat ederseniz hiç anlatmıyor.
Tabii.
Hiç kendi engelinden bahsetmiyor.
Hı hı.
Sadece hayatı paylaşmam için bana bir akülü araç gerekli diyor. Dışarıya çıkabilmek, topluma kendimi adapte edebilmek için.
Hı hı. Hı hı.
Bunu istiyor bizden veyahut da bunu istiyor yetkililerden.
Evet, bunu zaten dile getirmiş galiba, istemiş.
Evet.
Onlar da şu anda herhalde o kilolu olduğu için ondan dolayı hemen verilememiş.
Evet, biraz ondan dolayı biraz bu arada
Ama sonuçta tabii bunlar konuşulsun işte, demek ki şahsa göre de vardır herhalde, değil mi?
Şimdi
Benim bu konuda pek bilgim yok ama.
tabii ki.
şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu konuda birçok engelli ve engelli ailesinin tabii
Bir telefonumuz daha var. Alalım, daha sonra devam edelim. Alo.
Tamam.
Alo, iyi akşamlar.
Buyurun, iyi akşamlar efendim.
İyi yayınlar.
Sağ olun.
Ben de bu biraz önceki arkadaş gibi Fransız değilim de İstanbul'da kaldım.
Evet.
Çünkü konuyu duydum. Ben de bir engelli babasıyım.
Buyurun.
Bu konuşmalar radyoda duyuldukça tabii toplantılar diyelim böyle sizin gibi bu radyoda dile getirirseniz çok çok iyi oluyor.
İnşallah bundan sonra her zaman bu tür konuları dile getireceğiz. Bu tür konularla ilgileneceğiz. Gerekli yerlere bunları bildireceğiz. En azından sesimizi duyuracağız. Duyarlı insanlarımız da tabii bizlerle birlikte hareket ederse sorunlar da tek tek ortadan kalkacak sanırım.
Evet, çok güzel. Yani ben ilk defa ben devamlı radyoyu dinleyen insanım. Bu konuyu da yeni duydum. Yani bugün için duydum. Bir de ben de katılmak istedim. Engelli babasıyım. Biraz sorunlarımız var. Fakat yine de ben kendi halimle yani kendim çözebiliyorum. Eşim çözebiliyor. Bizim dahilimizde yani çözemeyen insanlarımız var.
Evet.
Bakın biraz önce bir bayan çıktı, kendini ifade etmek istiyor. Durumu yok. Tabii ki bu insanların elinden tutulsun. Bizler de tutulmasak da olur. Biraz çarkımızı çevirebiliyoruz.
Evet.
Ama bu insanlar çeviremiyor. Onlara öncelik tanırsanız, yardımcı olursanız ben kendim buradan daha çok sanki benim çocuğuma yapmış gibi olursunuz.
Teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel duygular paylaştınız. Benim ihtiyacım yok diyorsunuz. İhtiyacı olanlar ihtiyacını karşılasın diyorsunuz. Zaten bu mantıkla hareket edersek her zaman kazanan biz olacağız.
Evet. Bir de rica ediyorum, ben şimdi taksici camiasındayım. Ben 25 senedir bu işin içindeyim. Benim çocuğum da engelli fakat benim eşim çıkınca yola benim taksici vatandaş arkadaşlarım almıyorlar.
Maalesef o sorunu biz de yaşıyoruz. Şu anda benim de oğlum İngilizce kursunda. Çıktığı zaman özellikle beni bekliyor. Taksiler kısa mesafede almıyorlar. Yani normal vatandaşı da kısa mesafede almıyorlar. Bu şikayet herkeste var maalesef.
Ama konuşalım canım.
Ticari işgüzarlık bu. Başka bir şey değil. Yani
Yakını hiç şey yapmıyorum.
Evet.
Ama buna biraz daha tabii duyan bir arkadaşlarım var.
Evet.
İnşallah bundan sonra bu sesi de buradan duyuracağız. Biz sizlerin aramasıyla, sizlerin görüşleriyle herkesin sesi olmaya çalışacağız inşallah.
Bu konuları da dile getirirseniz çok sevinirim.
Peki, İnşallah getireceğiz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, biz teşekkür ediyoruz.
Yani biz
İyi akşamlar.
Sağ olun. Evet. Programımızda telefonlar sık geliyor. Biraz telefon almayalım, biraz sonra alırız. <laughs> Biraz konuya tekrardan adapte olalım. Dağılıyor bazen konumuz.
Şimdi Müslüm Bey.
Evet.
olsun. Onların da sorunlarını öğrenmemiz iyi oluyor.
Kesinlikle.
Yani ayrı ayrı, evler ayrı, dertler ayrı.
Evet. Bu arada isterseniz bir müzik arası verelim.
Aynen.
Bir türkü dinleyelim.
Tamam.
Biraz da biz kendi aramızda bir konuyu toparlayalım.
Tamam.
Daha sonra tekrardan burada olalım.
Aynen.
Tamam.